Ben sayı söyleyeceğim. Siz yazacaksınız, tamam mı? Söylüyorum. 5. Hadi bakalım kim doğru yazacak.
Yaptım.
Aferin ikinize de. İkiniz de şu an 10 puan kazandınız. Zor mu sorayım? 12. Hadi bakalım. Elif başla.
Ben yapmayacağım.
Elif hayır, bakmaman <laughs> gerekiyor. 12. Ama Elif bakmaman gerekiyor Samet'e.
Samet nerede?
Islak mendil mi şurada? Bakmadan yazın. Hadi yaz. Elif seninki yanlış. Samet sen 20 puan. Elif sen hala 10 puandasın. Ali Musa al ıslak mendilden. Sen 20 puan, Elif 10 puanda. Sen 20 puandasın. Ay yükselmedi çünkü 2 ve 1'i ters yazdı. 2 de yanlış, 1 de yanlış. Şimdi tekrar başka bir sayı söylüyorum. Boşluk bırakarak yazın. Şekeri neden bana veriyorsun? Ha, elini mi sileceksin?
Kolay olsun bu sefer.
Kolay soracağım çünkü Elif bilsin diye. Ali Musa al onu çöpe at çabuk. Ağzınızı sildiğini söylüyorum 9. Ama boşluk bırakın, tamam mı? Boşluk bırakın. Sakın birbirinize bakmayın.
Yaptım.
Elif seninki ters. Sen 30 puan Samet. Elif sen hala 10 puandasın. Yanlış seninki. Ters olduğu için kabul edemiyoruz. Şimdi başka bir sayı söylüyorum. 20. Boşluk bırakın ama. 20. Elif, Elif bu tarafa. Elif bu tarafa. Bakalım. Evet 20 doğru. Elif sen bakayım. Elif hala puan alamıyorsun. 0 o tarafta değil. Diğer tarafta olacak. 2 de ters yazmışsın. 2 değil S yazmışsın. O yüzden sen hala 10 puandasın. Samet 30 puanla mısın? 30 galiba. O B 10, 20, 30, 40 puandasın Samet.
Bu sefer tek.
Bu sefer tek sayı söylüyorum Samet. 3. Yazın 3.
Yazdım.
Ama ters yazdın Elif. Maalesef gene puan alamıyorsun. Ters yazdın. Bak Samet'in sayısına bak. Samet'inki gibi olacak. Ters olmayacak. Tamam, başka sayı söylüyoruz. 50 puanda. Samet 50. Elif hala 10 puanda. Bunlar daha 0 puandalar. Evet. Yaz Yiğit. Yaz 1. Yaz Yiğit. Evet yazın. 8. Hadi başla.
Yazdım. Anne ama ben de yazdım. Anne bak hızlı yazmamıza gerek yok.
Yok, hızlı yazmana gerek yok ama Elif doğru yazdın ama bu şekilde yazılmıyor. Olsun, bir şey olmaz. İkiniz de sen 60 puan oldun, sen 20 puan oldun. Şimdi
İçini söyle lan.
Tamam. 54. Yaz. 54. Elif hadi. 54.
Aa, 5'i yanlış yaptım.
Hayır, 5 doğru. Ama evet ters yazmışsın. Bir daha dene. Yani 5'i bir daha dene. Ya annem, sümüklüm benim. Ya bunu çekeyim. Yanlış. Yanlış, ne yazdın oraya? Ne yazıyor? Hayır. Bu bir kere 5 değil. O 5 değil, 2. Evet. 2 yazmışsın. Halis sen de puan alamadın. Sen yazmadığın için zaten sana da puan veremiyorum. 100 yazın. 100. 100. Evet. Ama bir nerede? Bir tam tersi. Hayır. Bir sıfırların en başında olması gerekiyordu. Yani sıfırların arkasında, önünde, orada olması gerekiyordu. Bir daha dene, bir daha dene. Dur bir daha. Bir şans daha veriyoruz ona. Bir şans daha veriyoruz. Birin çizgisi diğer tarafa bakacak. Yanlış yapıyorsun bak. Birin çizgisi diğer tarafa bakması gerekiyor. Evet. Ama Elif sıfırlar diğer tarafta olması gerekiyor. Yanlış. Sana gene puan veremiyoruz. Şimdi tekrar... Ne? Sen 60'tın, 60'ta kaldın. 54'ü ters yaptığın için veremiyorum puan.
Ama puan alacağım.
He, 100'ü yazdığın için tamam 60 oldun değil mi? 60. Şimdi başka sayı söylüyorum. 74. 74. Hadi Elif, hadi başarabilirsin şimdi. Elif başarabilirsin. Ama olmaz ki ya. Elif 4 doğru ama 74 Ali Samet'inki daha doğru. Çünkü sen sadece 4 yazdın ama ben 74 dediğim için Samet kazandı. 70 puandasın. Sen hala 20 puandasın Elif. Sana bir hak daha veriyorum. Elif sadece yazsın istersen. Sen bekle. 6. Aferin. 30 puan oldun. Peki. Tamam. Ama onun az değil, o yüzden ona bir tane daha verelim. Peki şimdi ikiniz aynı sayı söylüyorum. Tamam, 69 yazın bakalım, 69. Çok güzel bir sayı. Hadi yazın. Yani komik bak. 6. Aferin Elif, doğru gidiyorsun. 69. Evet doğru gidiyorsun. Evet Samet doğru yazdı ama Elif
77.
maalesef Elif sen gene yanlış yazdın.
Başka sayıya geçiyoruz.
99.
O kolay. O kolay. 99 yazmak ister misin Elif?
Yazamıyorum.
Yazamaz mısın? Daha kolay bir sayıyı söyleyeyim.
70.
40, 50 mi? 50 yazın hadi 50. Evet. Sen 80, sen 40 oldun. Aferin, güzel gidiyorsunuz.
Hayır. 70, 80.
80 mi oldun?
70 ya. Anne ben.
Kaç oldun? 80 mi oldun?
Daha da kazandım ya.
Ha, 80 mi oldun yani?
80 değil mi? 90 mı şimdi?
Ha, tamam. Tamam. Niye çıkarttın ayakkabını? Git yengem taksın ayakkabını. Yengene ver, yengen taksın ayakkabını. Yengene git ver, yengene. Git yengene ver taksın ayakkabını. Yenge giydir de. Tamam. 33 yazın. Evet hadi hadi. Elif başarabilirsin. Elif. 3'ü ters yapıyorsun. Tam tersi yapman gerekiyor Elif. 90 puanla Samet önde gidiyor. 100 olan kazanır. Son bir hakkım var. Eğer Elif geçebilirsen Samet puan almayacak, sen puan alacaksın.
Hayır.
Kazanırsa yani. Kazanırsa o puan alacak, sen alamayacaksın. Şimdi bir dakika sayıyı düşüneceğim. Bir dakika sayı düşünüyorum. Kolay bir şey söyleyeyim biraz.
7.
11. Çok kolay bir sayı. Hadi Elif başarabilirsin. Hadi Elif. Bir dakika bekle. Aferin Elif.
Ben dedim ama ben çok daha güzel bile.
Samet de doğru yazdığı için 100 puanla Samet kazanıyor.
Gel hadi.
Elif.
Hadi hadi 50 puan daha olsun.
150'de mi bitirelim diyorsunuz?
150 daha.
Tamam. Bu sefer onar onar sayma yapalım. Ha?
O nasıl onlar baş.
Baş onar onar say bakalım Elif. Onar onar. Sen say.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 80, 90, 100.
Şimdi sen de sıra, sen say. Aa, Elif. Tamam. 100'den geriye doğru sayın.
100, 190,
Sen değil Elif. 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 Evet, evet.
180.
Tamam neyse onu da boş verin o zaman. Başka ne yapabiliriz?
Anne.
Bir fikir bulun. Başka bir fikir bulun.
5, 5, 10, dur.
Beşer beşer sayın. Evet çok kolay beşer beşer.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Evet. Neyse tamam, kapatıyorum böyle videoyu.
Durun, hayır.
Ne?
Kapatma.
Ne?
Ben güzel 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 6'ya saymadım.
Ha, geriye doğru. Hadi say.
199, 98, 97, 96, 97, 98, 99.
Gel az oturayım, yoruldum ben. Geri sayacaktın.
100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 94, 95, 96.
Dur, geri sayacaktın, geri gidecektin, ileri gidiyorsun.
Lan.
Bir daha dene.
199, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 93, 92, 91, 91. Dur, dur, dur. Biliyorum, biliyorum.
Düş. Tamam.
90, 89, 88, 87, 86, 95, 84, 85, 86, 87, 88, 80, ne?
Tamam. Yanlış. İleri gidiyorsun.
80, 88, 89, 88, 87, 86, 80, 85, 87, 80,
88'den geri gel. Ya 85, 84, 84'ü demeyip geri git, ileri git.
84, 84, 83, 82, 81, 81.
Evet, hızlan biraz.
Dur. Biliyorum, biliyorum. 80, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 64, 65,
Geri git.
69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61. 60.
İyi, elin, elin. Yiğit. Yiğit, ellerini sürme bana. Aa, köpek. Yiğit köpek koş. Yiğit git köpeği sev. Yiğit git köpeği sev. Ah, kavga ediyor köpekler. İnanamıyorum.
Kavga etmiyor ki ya.
Aa, çok tatlılar.
Kedi mamasını yiyor.
<laughs> Yiğit minik köpek. Yiğit Hamza minik köpek.